Merhaba arkadaşlar, Bilgi Sarmal Yayınları'nın hazırladığı 9. sınıf yazılı hazırlık sorularını çözüyorum. Lütfen iyi dikkat edin. Yani benzer sorular mutlaka olacaktır, benzeyecektir sorular. Yukarıda verilen tabloda birinci satırda verilen sayıların çarpımı ikinci satırda verilen sayıların çarpımına eşittir. 2b eksi a farkı kaçtır diye sormuş. Şimdi 2 üssü 6 ile 16 üssü b'yi çarpmam lazım. 16 2'nin 4. kuvveti. Arda arda gelen kuvvetler çarpılacağı için burası da 2 üzeri 4b olmak zorunda. Eşitmiş kime? 2 üssü 20 ile, ikinci satır çünkü burası. 2 üssü 20 ile 4 üssü a ile, yani burası da 2 üssü 2a olmak zorunda. Şimdi şunları bir toplayalım. 2 üzeri 4b artı 6 olacak. 2 üzeri 4b artı 6 eşittir 2 üzeri 2a artı 20'ye eşit. Şimdi bunları tabanlar eşitse üstler eşittir diyelim. Yani 4b artı 6 eşittir 2a artı 20'ye olmak zorunda. Şimdi burada bize 2b eksi a sorulmuş. 2a'yı karşıya atıyorum. 4b eksi 2a. 6'yı da karşıya atarsam 20'den 6 çıktı, 14 kaldı. 2'ye bölelim her iki tarafı. 2b eksi a eşittir 7 olur. Doğru cevabımız 7'dir. Hemen 5. soruya bakalım. Özdeş kareler oluşturulan yukarıdaki örüntünün kaçıncı adımında 2 üssü 51 tane kare kullanılır? Bakın burada 2 üssü 1 tane. Burada 8 yani 2 üssü 3 tane. Burada 32 yani 2 üssü 5 tane. Ne oluyor bakın üstlere dikkat edin. 1, 1, 3, 5 diye gidiyor. Tek sayılar şeklinde gidiyor. Dolayısıyla 1, 3, 5 sonrakinde 7 tane olacak. Veya dikkat edin burası 4 katı, burası 4 katı. 4 katı demek üssünün 2 artması demek. Yani 2'nin üssünün 2 artması demek. Bu şekilde gideceğine göre 51'e ne zaman ulaşırız ona bakalım şimdi. Bakın burası şöyle basit bir şey görün. 2 artmış. Bunları 2, 4, 6, 8 diye yazmak istiyorum. Son sayıya da bakın buraya 1 eklendiği için buna da 1 ekliyorum. Ayıp olmasın, 52. Şimdi bunlar sayacağım. 2'nin 1 katı, 2'nin 2 katı, 2'nin 3 katı, 2'nin 4 katı ve 2'nin 26 katı. Dolayısıyla 26. adımda, şimdi birinci adım buydu. 26. adımda ne olacaktır? 2 üssü 51 tane kare kullanılacaktır. Şimdi devam edelim. İkinci soruya bakalım. İkinci soru ne diyor bize? İkinci sorumuz birinci satır ve ikinci satır var. Birinci satırdaki tüm sayıların toplamı 25 üssü 3. Şimdi burada 5a var. Toplarsam 5a eşittir 25 üssü 3'müş. Devam ediyorum. İkinci satırdaki tüm sayıların çarpımı kaçtır? Bunları çarparsak üstler toplanır.
A üssü, burada bir gizli birimiz var. Toplarken ardışık sayıları ortanın terim sayısıyla çarpımıyla bulabiliriz. Yani 3'ü 5 ile çarparsak cevabı direkt buluruz. Burası da A üssü 15 olacak. Bize A üssü 15 nedir diye soruyor. Şimdi üsttekine bakalım. 5 çarpı A eşittir. 25 5'in ikinci kuvvetidir. Arda arda gelen üsler çarpılır. 5 üssü 6. Peki çarpı 5'i buraya bölü 5 diye atalım. Üsler çıkarılır. A eşittir 5 üssü 5 olacak. Peki A'nın yerine 5 üssü 5 yazarsak 5 üssü 5'in 15. kuvveti arda arda gelen üsler çarpılır. Cevabımız 5 üssü 75 diye bulunabilir. Altıncı sorumuz bir ilçede, pardon reklamlar çıktı ne yazık ki bunu silemeyeceğim, böyle kalacak. 2 üssü 5 tane köy bulunmaktadır. Bu köylerin her birinde 2 üssü 21 tane kaldırım taşı döşenmiştir her birine. Her bir kaldırım taşının uzunluğu 2 üssü 6 santim olduğuna göre bu ilçenin köylerine döşenen kaldırım taşlarının toplam uzunluğu nedir? Şimdi nasıl yapacağız? Bir kere 2 üssü 5 çarpı 2 üssü 21 tane kaldırım taşı. Her kaldırım taşının uzunluğu 2 üssü 6. O zaman bunları biz çarparsak toplam uzunluğu bulmuş oluruz. Üstler toplanacak tabii ki tabanlar aynı olduğu için. 21 5 daha 26, 6 daha 32 demek ki cevabımız 2 üssü 32 olacak. Evet, üçüncü soru ve soru numarası belli olmayan bir soru gelmiş buraya. Üçüncü soruya bakalım. Hangilerinin sonuçları doğrudur? 12 ile 24 çarpılmış. Bakın 24 sayısı şöyle yazılabilir. 12 çarpı 12 çarpı 2 şeklinde yazılabilir. 12'ler çarpılırsa zaten 12'nin karesi olup dışarıya 12 diye çıkacak. Doğru cevabımız 12 kök 2 olur. Bu bilgi kesinlikle doğrudur. 3. dereceden 2 ile karekök 3'ü çarparsak 6. dereceden 108 mi olur? Ne yapıyoruz? Burada gizli 2'miz var. Bunu 3 ile çarparsak buraya da 3. Bunu 2 ile çarparsak buraya da 2 yazmamız lazım. 6. dereceden 2'nin karesi 4. Diğer tarafta 6. dereceden 3'ün 3. kuvveti 27. 27 ile 4'ü çarparsak 108 mi? Evet, kesinlikle doğru. Kök 18'i kök 2'ye bölersek kök 9 olur. Kök 9 ise 3'tür. Dolayısıyla bu bilgi yanlıştır. Doğru cevabımız 1 ve 2. 1, 2 olmalı. İşlemin sonucu kaçtır? Bakın köklü ifadeleri ya köküyle yani kendisiyle çarparsınız ya da bu şekilde artılı eksili ise tam tersine yani kök 2 artı 1 ile çarparsınız. Kök 2 ile 2'nin çarpımı 2 kök 2, payda da 2 oluşacak. Eksi burada da 1 ile kök 2 artı 1'i çarpıyorum. Kök 2 artı 1 bölü a kare eksi b kareden kök 2'nin karesi eksi 1'in karesi 2 eksi 1'den 1 olmak zorunda. Şu ikiler sadeleşir. 1'in bir önemi yok zaten. Kök 2 bu eksi hem kök 2'nin hem 1'in yani eksi kök 2 eksi 1 olacak. Bunlar gitti. Cevap eksi 1 diye bulunabilir. Hemen 4. ve 8. sorulara bakalım.
Dördüncü soruda bir ayrıtının uzunluğu A metre olan şekildeki küpün alabileceği su miktarı 0,27 çarpı 10 üzeri 8 santimetre küp olduğuna göre A kaçtır diye sorulmuş. Şimdi küpün hacmi 3 kenarın çarpımıyla bulunur. Burası da A, burası da A olacak. Yani üç kenar derken taban alanı çarpı yüksekliktir aslında. Burası da tabii ki cevabımız A küp olacak. A küp eşittir 0,27 çarpı 10 üzeri 8. 0,27'yi şöyle yazalım. 27 bölü 100 diye yazalım. Burası da 10 üzeri 8. Şimdi 100 10 üzeri 2'dir. 10 üzeri 2'yi yukarıya eksi olarak atalım. Eksi 2. A'nın küpü eşittir 27 çarpı 10 üzeri 6 olacak. Şimdi buradaki küpün tersi küp köktür. Karşıya gönderebilirim bunu. 27 dışarıya 3 diye çıkar. 10 üssü 6 da üssü yarıya düşer. Yani 6 bölü 3'ten 10 üssü 2 diye çıkar. 10 üssü 2 100'dür. 100 ile 3'ü çarparsak cevabımız 300 diye rahatlıkla bulunabilir. 8. soru, bir kaplumbağamız var. Kaderim noktalarına uzaklıkları verilmiş kaplumbağanın. Bu kaplumbağa ok yönünde kök 200 metre yol aldığında bulunduğu yer hangi ardışık iki nokta arasında olur? Şimdi kök 200 neye yakındır? Kök 200'ün yakın olduğu bir 196 sayısı var. 196'yı nereden biliyoruz? 196 14'ün karesi değil mi? O zaman 200 sayısı 14, 15'in karesi de 225 olur. Şimdi o zaman bu sayı 14 ile 15 arasında bir yerlerde. Şimdi şurası 10 metre, 10 ile 15 arası. Sonuçta 15'ten küçük olacağı için D'ye biraz yakın olmakla birlikte cevabımız A ile D arasında olacaktır. Bakalım burada bir etkinliğimiz var. Matematik dersinde görseli veren uzunlukları renkleri birbirinden farklı 5 cetvel gelmiştir. Bu tahtaların tamamını birinci şekildeki gibi yerleştirmiştir. Zaten görüyoruz. <clears throat> Şimdi bakın yeşil, sarı ve gri birleşmiş. Alt tarafta mavi ile mor diyeceğim ben ona. Onlar birleştiğinde arada kök 50 santimlik fark. Kök 50'nin 25 çarpı 2 olduğunu, yani 5 kök 2 olduğunu biliyoruz. Şimdi peki. İkinci şekil ve üçüncü şekil var. Şöyle bunları görelim. Gri cetvelin uzunluğu vesaire nedir diye sorulmuş. Birazcık uğraştırıcı bir soru. Buraya dikkat. Şimdi kök 50 sayısı az önce bulmuştuk. 5 kök 2 idi burası. 5 kök 2. Griye x dersem sarı x artı 5 kök 2 olmak zorunda. Şimdi 8 4 kere 2'dir. 2 kök 2 olur. O zaman burası x artı 2 kök 2 de eklendi mora. Burası ne olacak? 7 kök 2 olacak toplam uzunluğumuz. X artı 7 kök 2. Peki devam edelim. Yeşile bakalım. Yeşile baktığımızda da 32. 16 çarpı 2'den 4 kök 2. Yeşili bulmak için de bu alt üstteki bilgiye 4 daha ekliyoruz. 7'ye 4 eklersek x artı 11 kök 2 olacak. Peki şu uzunlukları yukarıda yazalım. Burada mavi yok yalnız. Şimdi morcivertimiz var. Burası X artı 7 kök 2 idi. Şurası x artı 7 kök 2. Şimdi şurası 5 kök 2. Bu dursun bir şekilde. Grimiz x'ti. Sarı x artı 5 kök 2 idi. Yazamadım. Yazamadım. Hala yazacağım. X artı 5 kök 2. Yeşilimiz de x artı 11 kök 2 idi. Peki şimdi buradaki 5 kök 2, şurada 7 kök 2 var. Maviyi nasıl buluruz? Üsttekilerin toplamından galiba 5 kök 2'yi çıkarırsak bunu buluruz. Üst tarafta 3x'i, 11'i ve 5'i görüyorum. Yani 3x artı 16, 11, 5 daha 16, 5 de burada 21 kök 2. 3x artı 21 kök 2 eşittir. Buraya da a dersem maviye. Şu x artı 7 kök 2'yi buradan çıkarırsam a'nın değerini bulacağız. Çıkarma işleminde her iki tarafı da eksiyle çarpıyorum. 3x'ten x çıktı 2x. 21'den 7 çıktı 14 mü? Evet, 14 kök 2. Kimi bulduk? Maviyi bulduk. Evet, zahmetli bir soru. 2x artı 14 kök 2. Şurayı yazdım. Şimdi altta oluşan duruma bakalım. Altta oluşan durumda da başka bir şey var. Yeşilin uzunluğu x artı 11 kök 2 idi. Bakın bulmaca çözmek gibi aslında, biraz zahmetli de olsa. 98 49 çarpı 2'dir. Bu da 7 kök 2 olur. Şimdi buradan şu mor olan x artı 7 kök 2 idi. Sarı olan neydi? X artı 5 kök 2 idi. Yazıyorum. Grimiz de x'ti. Şimdi buradan bir şeyler bulacağız diye düşünüyorum. Alt tarafla üst tarafın toplamları birbirine eşittir. Alt tarafı toplarsam 3x artı 7 5 daha 12 kök 2 olmak zorunda. Üst tarafta ise x artı, bakın x artı 7 11 daha 18 kök 2 olur. Şimdi x'i karşıya atıyorum. 2x kaldı buradan. 12 kök 2'yi karşıya attım. 6 kök 2 oldu. Her iki tarafı 2'ye bölersem x eşittir 3 kök 2 diye bulunabilir. Bundan sonra soru çözüldü. Nasıl çözüldü? Zaten tüm değerler burada yazıyor. Gri cetvelin uzunluğu. Gri cetvel kimdi? X'ti. O zaman x 3 kök 2'dir. Sırayla gelecek. Sarı cetvelin uzunluğu 3 kök 2'ye 5 kök 2 eklersem 8 kök 2 olması gerekir. Mor cetvel, şimdi x neydi? 3 kök 2'ye 7 kök 2 ekleyeceğim ve cevabımız 10 kök 2 olacak. 10 kök 2. Yeşil cetvelin uzunluğu 3 kök 2'ye 11 kök 2 eklersem 14 kök 2 olacak. Şimdi mavi cetveli ben de unuttum. Mavi cetvel yukarıda kaldı. Mavi cetvel 2x artı 14 kök 2 idi. X 3 kök 2 ise 2 tanesi 6 kök 2. 6 kök 2'ye 14 kök 2 eklersek cevabımız 20 kök 2 diye bulunabilir. Bakalım daha farklı sorularımız nerede?
Evet, burayı da çözelim. Bir tane daha çözüp hemen bitireceğim. Şimdi bakın burada A kümesi 2 ile 4, B kümesi eksi 1 ile 5, A kesişim B'nin tümleyenin kaç farklı tam sayı değeri bulunur diye soruyor. Hemen iki kümeyi de alt alta çiziyorum. Şöyle çizdim. Sayı doğrusu olarak çizdim. Birinci kümemiz 2'den başlayıp 4'e kadar gidiyor ve 2 de dahil ve tabii ki 4 de dahil köşeli parantez olduğu için şurası. Şimdi B kümesi eksi 1'den başlıyor. Eksi 1'in solda olduğunu biliyorum. Eksi 1'den 5'e kadar 5'in de 4'ün sağında olduğunu biliyorum. Burada 5 dahil. Peki tümleyen deyince ne yapacağız? Tümleyen deyince bu kümenin dışında kalan elemanları alacağız. Yani B kümesinin, bakın alttaki B kümesi içi boş dolduruyorum. Sol tarafını tarıyorum. Burasının sadece çevresini geçebilirim. İçi boş olacak bu kırmızının. İkisinin ortak elemanı var mı yukarıyla aşağının? Kesinlikle ortak elemanları yok. O yüzden 0 tane ortak elemanları bulunur. Hemen 5. sorumuz. 5. soruda ne diyor? X'imiz 11 ile 89 arasında 3'ün katları. Kim bunlar? 12'den başlayıp 12, 15 diye gidip 81'in 3'ün katını olduğunu biliyorum. 84, 87 diye devam ederim. Şimdi burası böyle dursun. B kümesi 21 ile 99 arasında 2'nin katları. 21'in 2 kat, pardon 21'den sonra 22 var. Onu da şöyle yazalım. 22, 24 diye gidiyor. 98'e kadar galiba. Bunların eleman sayılarını bulalım. Üçer üçer artmış. Buna 3, buna 6 yazıyorum. Bakın 9 eksik, 9 eksik. Bundan 9 çıkartıyorum. 87'den 9 çıkarsa 78. 3'ün 1 katı, 2 katı, 26 katı. Demek ki A kümesinin 26 elemanı var. Bu kesinlikle doğru. Bunlar ikişer ikişer artmış. 2, 4 yazıyorum. 20 eksik. Bundan 20 çıkarırsam 78. 2'ye bölersem 1, 2 ve 2'ye bölersem 78'i 39 olacak. Dolayısıyla bu da doğru. A'nın B'den farkı 16. A ile A'dan ortak elemanları çıkartmalıyım iki kümenin. Şimdi B kümesinin ortak elemanları kimler? 3'ün ve 2'nin katları, yani 6'nın katları. Kimden büyük olacak? 22'den büyük ama 87'den küçük olacak. 22'den büyük 24 var. 6'nın katı olduğu için sonra 30 var. En sonda 87'den küçük olacağı için benim bildiğim 6'nın katı 78 var. Şimdi bakın 24 ile 78 arasındaki sayılar hem A kümesinde hem de B kümesinde var. Kesinlikle var. Şimdi 24 bunlar da 6'şer 6'şer artmış. 6, 12 diye yazdım. Arada 18 fark. Buradan da 18 çıkarırsam 60 kalacak. 1 katı, 2 katı, bunun 10 katı. Demek ki 10 eleman. A kümesinde 26 eleman vardı. 10 elemanı çıkarırsam geriye 16 kalacak. Bu bilgi de doğrudur kesinlikle.
Evet, ikinci sorumuz mutlak değerli eşitsizlik. Aralık gösterimi nedir? Çok basit bir şekilde bunu şöyle gösteriyoruz. Hemen sayı doğrusu çiziyoruz. X'in, daha doğrusu burada sıfırın diyeceğim. Sıfırın x'e olan uzaklığı en fazla 8 birim. 8 birim sağa geliyorum, içini boş bırakıyorum. 8 birim sola gidiyorum, eksi 8'e içini boş bırakıyorum ve arasını tarıyorum. Dolayısıyla aralık gösterimi şu olacak. Eksi 8 küçüktür x, o da küçüktür artı 8 olacak. Altıncı sorumuz sayı doğrusunda bir gösterim yapılmış. Sayı doğrusunda gösterim yapılmış. Yanlışlıkla kapatıyor muydum? Ne oluyordu bilmiyorum kaydı. Bunu mutlak değerli olarak gösterin diyor. Bakın yapacağınız şey çok basit. Şimdi şu ortasını bulun. Bunların ortası 0. Yani şunu diyeceksiniz. X eksi 0 küçüktür 5'ten demeniz yeterli. Eşitlik olduğu için de küçük eşittir 5 diyeceksiniz. Tabi burada 0'ın önemi yok. X küçük eşittir 5 deseniz yeter. Üçüncü soruya bakalım. Üçüncü soru ne diyor? Kümesinin sayı doğrusu üzerindeki görüntüsünü çiziniz. Hemen bir sayı doğrusu yapıştırdım şöyle sayı doğrusunu. Peki ne diyor? Ama bize x'in lazım. X'lerden oluşuyor çünkü 2x değil. 2x eksi 1 değil. Eksi 1'i her iki tarafa gönderin. Denklem çözün. Eksi 1 artı 1 diye geçecek. Her yere eklenecek tabii ki. Buraya da eklendi. Bunlar gitti. Eksi 3 ile 1'i toplarsam eksi 2 küçük eşittir 2x. O da küçüktür 5 1 daha 6. Eksi 2 2'ye bölünürse eksi 1 küçük eşittir x. O da küçüktür 3. Dolayısıyla burası eksi 1 ile 3 arasında olması gerekir. Şöyle olacak. Eksi 1 ile 3 arası bu şekilde olacak. Cevabımız bu. Hemen 7. soruya bakalım. 7. soruda da ne diyor? Eksi kök 5 ile artı kök 5 kapalı aralığı verilmiş. A ile B'yi birleştir. Bunu N ile kesiştir. Yani doğal sayılarla kesiştir. Aslında bize iki kümenin tüm elemanlarının içindeki doğal sayıları soruyor. Kesişim demek ortak eleman demek. Dolayısıyla doğal sayı olan elemanlar. Peki iki kümeyi birleştirmek için burada en uç noktalara bakarız. Eksi kök 5 en küçük değerimiz. 2 üssü 4 en büyük değerimiz. Şöyle olacak o zaman bizim kümemizde eksi kök 5'ten başlayacak. 2 üssü 4 yani 16'ya kadar gideceğiz. Eksi kök 5'in bir doğal sayı olması mümkün değil. Doğal sayılar sıfırdan başlar. Bu aralıkta 0 var, 1 var, 2 var. En sonda 16 var. 1'den başlasaydım 16 diyecektim. Ancak 0'ı da eklersem 17 tane elemanımız var. Hemen 4. ve 8. sorulara bakalım. 4. soru. Bakın A2, B2, C3, D4, E5 olarak verilmiş. E küçüktür B, o da A, o da C, D falan diye verilmiş.
Bu toplam nedir? Şimdi D'nin en büyük olduğunu söylüyor. D en büyükse D eksi 4 olamaz, artı 4'tür. Çünkü ya eksi 4 ya artı 4. E en küçük olduğuna göre E eksi 5 olmak zorunda. Peki C? C sıradaysa C 3 olur. Eksi 3 olamayacağını düşünüyorum. B 2 mi olsa, şimdi ikisi de 2. Demek ki A büyükse A artı 2, B eksi 2 olacak. Hepsinin toplamı isteniyor. Eksi 2 ile artı 2 gitti. 3, 4, 7, 7'den 5 çıktı. Cevap 2. Mutlak değerli eşitsizliğin aralık gösterimi nedir? Hemen sayı doğrusu çiziyorum. Bakın sayı doğrusu çizdiğimizde şurası 2, ortada 2 var. 2'den 1 birim sağa gidiyorum, 3'e geliyorum. 2'den 1 birim sola gidiyorum, 1'e geliyorum. 2'den 1 çıkarttım. Dolayısıyla şu aradaki tüm değerler aralık olarak gösterimi 1 küçük eşittir x, o da küçük eşittir 3 olmak zorunda. Hemen devam edelim. 9. soru. A kesişim B nedir diyor. Şimdi bakın burası 5'in ve 3'ün katları ortak katı olacak kesişim dediğine göre. Yani 15'in katları 15C diyelim. Yalnız tabii ki ikisinin de sınırlarının ortak elemanları olması gerekiyor. Alt sınırın büyüğünü üst sınırın küçüğünü alabilirsiniz pratik olarak. Dolayısıyla bizim cevaplarımız 20 ile 100 arasında olmak zorunda. Ama kimin katları? 15'in katları. 20 15'in katı değil, 30 15'in katı, 45 15'in katı, 60, 75 bir de 90 var galiba. Direkt sayabildik. Cevabımız 5 olur. 13. soruya bakalım. Bir insanın ideal vücut ağırlığını hesaplamak için bu formül kullanılır. Buradaki K kilogram olarak ideal vücut ağırlığını, B de santimetre olarak boy uzunluğunu göstermektedir. X, Y, Z sayılarını sıralayınız diyor. Şimdi bakın K ideal olarak vücut ağırlığını, B de santimetre uzunluğunu. Tamam. Şimdi şöyle yapalım. Burası K, K eşittir. K eşittir. Biz ideal kiloyu bulacağız. Burada B yerine 1.8, 1.8 de 180 santimdir. Buraya 180 yazarsam 180'den 100 çıkarsa 80 çarpı 0.8 artı 10 olmalı. Şimdi 0.8 8 bölü 10'dur. 10 ile 80 sadece 8 kere 8 64, 10 eklersek 74. Ahmet'in kilo fazlası 90 ise 16 kilogram. O zaman x'imiz 16. Boyu 1.7 metre. 170 santim. 170'ten 100 çıkarırsam burada 70. 70 çarpı 8 bölü 10 olacak artı 10. Sadeleşirsem sıfırlar gitti. 7 kere 8 56, 10 ekledim 66. Bu arkadaş 66 kilo olması gerekirken 80 kiloymuş. Demek ki 14 kilo fazlası varmış. Boyu 1.6, 160'tan 100 çıkarırsam burası 60 olacak.
Burası 60 olacak. 0,8'de yani 8 bölü 10 ile çarpıyorum. Artı 10'um var. 10'lar yine gitti. 6 kere 8 48. 10 daha ekledim 58. Peki bu arkadaş kaç kiloydu? 70 kiloydu. 12 fazlası varmış. 12 kilogram. X, Y, Z sayılarını sıralayınız. Şimdi burada en küçük kim? Z. Yani 12. Z küçüktür. Daha sonra Y. Daha sonra da X olmak zorunda. Böyle yapabiliriz. Evet. 10. sorumuz. A kesişim B'nin tümleyenini kaç farklı tam sayı bulunur diye soruyor. Önce bunların aralıklarını bulalım. X'lerden oluşur, Y'lerden oluşur. Eksi 1'i her iki tarafa atıyorum artı 1 diye. 0 küçüktür 2x. O da küçüktür 8 oldu. 0 küçüktür x, o da küçüktür 4 olacak. Artı 1'i eksi 1 diye atarsam eksi 8 küçüktür 2'ye. 1'i buraya attığımda 0 olacak. 2'ye bölersem burası da eksi 4 küçüktür y, o da küçüktür 0 olmalı. Şimdi biz bu aralıkları sayı doğrusunda gösterirsek çok daha rahat anlarız. Çok daha basittir bizim için. Bakın şimdi birinci kümemiz 0 ile 4 arası A kümesi. 0'dan başlıyor. 0 dahil değil yalnız. Orayı taradım ben ama yanlış yaptım. 0'dan başlayıp 4'e kadar gidiyor. Eşitlik görmüyorum. O yüzden bu arayı taradım. Peki şöyle oldu. Y de eksi 4 ile 0 arasında. Eksi 4 şurada. Eksi 4 burada. 0 burada. Şimdi şu arayı taradım. Sıfırlar alt alta geliyor. Dikkat edin. B'nin tümleyeni demek B'nin dışı demek. Ne yapıyorum? Boşlukları dolduruyorum. Şuradan şöyle geldim. Bir de sol tarafa gideceğim. Bu boşluğu doldurdum. İkisinin kesişimi, ortak elemanları bakın şuradan başlayıp buraya kadar geliyor. Yani cevabımız 0 ile 4 arası. Kaç farklı tam sayı bulunur demiş. 0'dan sonra 1, 2 ve 3 var. Demek ki cevabımız 3 olacak. Evet. 14. ve 11. sorular. Önce 14'ü çözeceğim. Bir gösterim yapmış. Bu gösterim ne demekmiş? Diyor ki sayı doğrusunda A sayısının B sayısına olan uzaklığı olarak tanımlanıyor. Bakın eksi 2'nin 4'e olan uzaklığı 6 birimdir. X'in 1 bölü 5'e olan uzaklığı 1856 birimmiş. X gerçek sayılarının toplamı nedir? Şimdi şöyle olabilir. X sayısı 1 bölü 5'in, yani X sayısı 1 bölü 5'in ya 1856 büyüğüdür, sağındadır, ya da X sayısı 1 bölü 5'ten 1856 küçüktür. Şimdi bunları toplamamız isteniyor. X'in alabileceği değerleri. Toplarsak bakın şunlar gidiyor zaten. 1 bölü 5, 1 bölü 5 daha 2 bölü 5 olacaktır. Evet.
12. sorumuz. Aşağıda bir mutlak değerli eşitsizliğin çözüm kümesi sayı doğrusu üzerinde gösterilmiştir. Mutlak değerli yazınız diyor. Eksi 2 ile 8'in tam ortasını bulacağım. Eksi 2'den 8'e 10 birim yolculuk var. Şurasındaki yolculuğum 10 birim. Bunun ortası 5 birim. Eksi 2'ye 5 eklersem 3, 3'e 5 eklersem 8. Ortadaki sayıyı x eksi 3 diye yazacağım. X eksi 3 küçüktür. Aradaki mesafe yani 5 birim şurası. X eksi 3 küçüktür 5'ten. 15. sorumuza bakalım. Şekilde verilen sayı doğrusu üzerindeki eksi 8 noktasından hareket edip 3'e giden bir karıncanın hareketi boyunca herhangi bir anda üzerinde bulunduğu x reel sayısının eksi 1 ve 3 sayılarının uzaklıkları toplamı nasıl ifade edilebilir? Şimdi eksi 1'e ve 3'e olan uzaklıkları toplamı nasıl ifade edilebilir diye soruyor bize. Şimdi bir kere eksi 1'e olan uzaklığı şöyle olabilir. Eksi 1'in 8'e uzaklığı şöyle yapalım. Nasıl diyelim? 3 sayılarına olan uzaklıkları toplamı nasıl ifade edilir? Eksi 1'e ve 3 sayılarına olan uzaklığı. Eksi 1'e olan uzaklığı en fazla eksi 8'e kadar yani 7 birim olacak. Eksi 1'e şu tarafa gitse de 4 birim olacak ama yani biz şöyle söyleyebiliriz. En fazla 7 birim. Aslında soruda bize şunu soruyor. Yani sonuçta x değerini soruyor. Aslında eksi 8'de çok işimiz yok bizim. X değeri bu aralığı geziyor. Çünkü yani eksi 1 olan uzaklığı ne olur? X eksi eksi 1 olur. Mutlak değeri olur. Artı diğer tarafa 3 olan uzaklığı da x eksi 3 olur. Bizim aradığımız değer budur. Eksi ile eksinin çarpımı artı. Dolayısıyla mutlak değer içi x artı 1 olur. Diğeri de mutlak değer içinde x eksi 3 olmak zorunda. Arkadaşlar burada bırakıyorum. Hepinize başarılar dilerim. İlla ki benzeyen sorular var. Basit düşünün. Sorularınız hiç de zor değiller. Tabii ki yeni nesil sorulara benzeyecekler. Oradan soruyu elde etmeye çalışın. Çalışırsanız inşallah iyi notlar alacaksınız. Sözüm söz. Sınıfın ortalaması 60'ı geçerse herkese çikolata.